Evet, merhaba Fatih Ortaokulu'nun 5. sınıf öğrencileri. Bugün sizlerle çokgenler konusunu işleyeceğiz ama çokgenler konusuna geçmeden önce matematikte hangi konularımız var, biz hangilerini işledik, şu an neredeyiz, hani kafanızdaki karışıklığı gidermek adına ilk önce size onlardan bahsedeyim. Şimdi ilk sene başı itibariyle 5. sınıftaki ilk konumuz doğal sayılar ve doğal sayılarda işlemlerdi. Bunu işledik, konu sorularımızı da çözdük. Ardından uzun bir zamanımızı alan kesirler ve kesirlerde işlemleri çözdük ve birinci dönemimizi bitirmiştik. İkinci dönem ondalık gösterim ve yüzdelerle başladık. Mart ayı itibariyle temel geometrik kavramlar, üçgenler ve dörtgenler konusuna giriş yaptık. Sonra doğru, doğru parçası ve ışın işledik. Noktanın konumunu, doğru parçası çizimi ve açı çeşitlerini işledik. Ama çokgenler konumuza geldiğinde maalesef okulumuza ara vermek zorunda kaldık. Şimdi bugün sizlerle çokgenler konusuna devam edeceğiz. İşledikten sonra siz de artık kitaplarınızda, test kitaplarınızda çokgenler konusunu ile ilgili soruları çözebilirsiniz. Buradaki yazdıklarımı da defterinize geçirebilirsiniz. Şimdi çokgenlerden başlayalım. Çokgen ne demek? Çokgen çok kenarlı demek arkadaşlar. Nasıl çok kenarlı? En az 3 tane doğru parçasının ardışık bir şekilde ucuca eklenmesiyle oluşan kapalı şekillerdir. Şimdi şu kısım bizim için önemli. En az 3 doğru parçası dediği kısım bizim için önemli. Neden? Hatırlarsanız biz kalemlerimizi doğru parçalarına benzetmiştik sizinle, değil mi? Bizim elimizdeki her bir kalem doğru parçası. Şu an elimde bir tane doğru parçası var. Şu an elimde iki tane doğru parçası var. Ben bu doğru parçalarını ardışık bir şekilde ucuca ekledim. Ama oluşan doğru parçası bana sadece üst üste çakışık doğru parçasını verdi. Yani herhangi bir çok kenarlı oluşturamadım. Ben bunlara ek olarak bir tane daha kalem getirdim ve ardışık bir şekilde ucuca ekledim. İşte oluşturduğum şekil benim bir çokgendir arkadaşlar. Çokgen oluşturmak için demek ki bizim bir tane değil, iki tane değil, en az 3 tane doğru parçasına ihtiyacımız var. 4 tane olabilir mi? Evet, 4 tane doğru parçasıyla da biz çokgen oluşturabiliriz. Aynı şekilde 5 tane, 6 tane, 7 tane ile de biz çokgen oluşturabiliriz. Şimdi diyeceksiniz ki hocam 100 tane olur mu? Evet, 100 tane de 100 kenarlı bir çokgenimiz de olabilir. 1000 kenarlı bir çokgenimiz de olabilir. Örneklerimize bakalım şimdi. Birincisine bakıyorum.
1, 2, 2 tane doğru parçası var ama şeklim kapalı değil. O zaman bu verilen ifade bir çokgen değildir. Buna bakıyorum, kaç tane doğru parçamız var? 1, 2, 3 tane doğru parçası var. Ama verilen şekiller iki tanesi ucuca eklenmiş ama kalan ikisi ucuca eklenmediği için ve bize kapalı bir şekil oluşturmadığı için bu ifade bir çokgen değildir. Buna bakıyoruz, kaç tane doğru parçası var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ve kapalı. O zaman bu ifade bir çokgendir. Buna bakıyoruz. Kaç tane doğru parçası var? 2 tane doğru parçası var. Şekil kapalı mı? Evet, şekil kapalı. Ama şurası bir eğri olduğundan, yani bir doğru parçası olmadığından bu ifade bir çokgen değildir. Buna bakalım. 1, 2, 3, 4 tane doğru parçası var. Ama verilen doğru parçası kapalı değil. O zaman bu da bir çokgen değildir. Buna bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane doğru parçası var. Ama şekil bir sarmal halinde, ucuca getirme imkanım yok. O yüzden bu ifade de çokgen değildir. Buna bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane doğru parçası var. Baktığımda şekillerin hepsi ucuca eklenmiş. Kapalı bir şekil. O zaman bu ifade bir çokgendir. Buna bakıyorum. Bu ifade kapalı. Evet, ama verilen ifade doğru parçalarından oluşmadığı için bir çokgen değildir. Evet arkadaşlar, çokgenleri biz kenar sayılarına göre isimlendiriyoruz. Kaç kenarlıysa sonuna gene veriyorsun. Yani gen demek kenar demektir. 1, 2, 3. O zaman bu 3 gen. 1, 2, 3, 4, 5. O zaman bu bir beşgendir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O zaman bu bir sekizgendir. Şimdi tekrar edelim. Çokgen oluşturması için en az 3 tane doğru parçası olması lazım. Ardışık bir şekilde ucuca eklenmesi lazım ve verilen şeklin kapalı olması lazım. Şimdi oluşturulan çokgenlerin temel elemanları var. Nedir bunlar? Kenar, köşe, köşegen ve açı. Açıyı daha önceden duymuştuk. Kenar, köşe ve köşegenlere bakalım. Şimdi elimde bir tane çokgen var. Bakalım kaç kenardan oluşmuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kenardan oluşmuş. Bakalım kaç tane köşesi var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane köşesi var. Kaç tane açısı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane açısı var. Şimdi kesinlikle şöyle bir algıya kapılmıyoruz. 6 tane kenarı var. 6 tane köşesi var. 6 tane açısı var. O zaman 6 tane köşegeni vardır demiyoruz. Şimdi köşegen demek Ardışık olmayan iki köşeyi birleştiren doğru parçası demektir. Ardışık olmayandan kasıt şu. Mesela şu köşeyle bu köşe birbirinin ardı sıradır değil mi? Ard arda gelmişlerdir. Eğer ki ben bunları birleştirirsem bu zaten çokgenin kenarı demektir. Önemli olan köşegen oluşturabilmem için ardışık olmaması lazım. Yani şu köşeden bir tane atladım, buraya geldim ve bu iki köşe birbirine ardışık değildir. O yüzden bu köşeleri birleştirdiğimde ben bu altıgenin bir köşegenini oluşturmuş oluyorum. Şimdi dediğim gibi ardışık olmayan köşeleri birleştirirsem hepsini altıgenin toplamda 9 tane de köşegeni olmuş oldu. Yani şu şekilde bir tablo yapacak olursak tablomuzu inceleyelim. Şimdi şekillerimiz var. Bunların isimlerini, kenar sayılarını, köşe sayısını ve köşegen sayılarını bulalım sizinle. Bu 3 tane kenarı olduğu için üçgen, 4 tane kenarı olduğu için dörtgen, 5 tane kenarı olduğu için beşgen, 6 tane kenarı olduğu için altıgen, 7 tane kenarı olduğu için de yedigendir. Kenar sayısı 3, 4, 5, 6, 7. Kenar sayısıyla köşe sayısı aynıydı. O zaman 3 tane köşe, 4 köşe, 5 köşe, 6 köşe, 7 köşe. Geldik şimdi köşegen sayısına. Köşegen deyince ne demiştik? Aklımıza ne gelecek? Ardışık olmayan kenarları birleştireceğiz. Şimdi bu kenarla bu kenara bakıyorum. İyi de bu köşeyle bu köşeye bakıyorum. Bu köşeler birbirinin ardı sıra gelmiş. O zaman bunları birleştirirsem zaten kenarın üzerinden gitmiş olacağım. O zaman diyorum ki ben bu köşeyle bu köşeyi birleştireyim. Bu köşeyi birleştirirsem zaten oluşan çokgenin bir kenarını daha oluşturmuş oluyorum. Geriye iki tane köşem kaldı. Bunları birleştirirsem yine o çokgenin kenarından gitmiş oluyorum. Demek ki üçgenin köşegeni yokmuş arkadaşlar. Tamam mı? Üçgenin köşegeni yoktur. Neden? Çünkü bütün kenarları birbirine hep ardışıktır ve bunları birleştirdiğimde hep o kenarın aynısını çizmiş oluyorum. Buna bakıyorum. Bu bir dörtgen. Kaç tane köşesi var? 4 tane köşesi var. Ardışık olmayan köşelerden birleştireceğim. Bu köşeyle bu köşe ardışık. O zaman ardışık olmayan köşeyi birleştirdim. Ardışık olmayan köşeyi birleştirdim. Kaç tane köşegen oluşturduk? 2 tane. Buna bakalım. Bu bir nedir? Beşgendir, değil mi? Hemen ardışık olmayan köşelerini birleştirelim.
Bununla bunu birleştirdik. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane de ne oldu? Köşegen oldu. Bunu birleştirdiğimizde, bütün ardışık olmayan köşelerini birleştirdiğimizde hepsini sayarsak 9 tane olur. Yedigenin ardışık olmayan köşelerini birleştirdiğimizde ise toplamda 14 tane köşegeni olur. Bizim 5. sınıfta en fazla kullanacağımız çokgenler bunlar olduğu için size bunları verdim. Tabii ki devam ediyor mu? Ediyor ama sizin için temel olarak bilmeniz gereken köşegen sayıları bunlardır. İlerleyen sınıflarda zaten bir çokgenin hangi köşegen, kaç tane köşegenin olduğunu zaten biz kendimiz bulacağız. Evet arkadaşlar, çokgenler konumuz bu kadar. Dediğim gibi artık kitaplarınızdan çokgenleri çözebilirsiniz. Ve dediğim gibi videoyu durdurup bunları defterinize geçirip tekrar yapabilirsiniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.